Ah, başardın. Günaydın Kyle, Lisa, Kyle, hey.
Günaydın Louis. Bu sabah ne istersin? Her zamankinden mi?
Aha, biliyorsun. Ve geçirdiğim sabahı düşünürsek büyüğünden olsun.
Yani her zamankinden.
Bu sabahki kekler neyli Lisa? Muzlu fındıklı olmasın çünkü fındığa alerjin olduğunu biliyorum.
<laughs> Evet, aynen öyle, hafızan iyi.
Aha, seni bu kadar eşsiz yapan da bu.
Acele edin.
Biliyor musun, ben hep fıstık alerjisinin yetişkin olunca geçen bir şey olduğunu sanıyordum. Tıpkı bademcikler gibi. Bademcikler yok oluyor değil mi? Bunu okuduğumu sanıyordum. Bademcik ne? Her neyse kartımı çıkarayım. Bende çipli kart var. Sanki yıldız savaşlarında yaşıyormuş gibi. Tamam, bahşiş. Bunu nakit veririm. Güzel, beni duydun. Deniz aşırı bir askere bir fincan kahve ısmarlamak ister misiniz? Tabii, bu hayırlı bir işe benziyor.
Hey, Rhode Island'daki bir kadının ısmarladığı bedava kahven geliyor.
Ne? O?
Affedersiniz, tuvalet için mi bekliyorsunuz?
Hayır.
Aa. O zaman çekil! Bana anahtarı ver!
Ee, herkesin günü nasıldı bakalım?
Futbol takımına girdim.
Tebrik ederim.
Ve sularına çamaşır suyu koyup onları kusturdum.
Yine de gayet iyi.
Aslında bugün başıma çok komik bir olay geldi. Her sabah gittiğim kafeye gittim. Eğlenceli bir şey yapıyor ve her hafta haftanın müşterisini seçiyorlar. Çok aptalca bir şey ve bu yüzden de komik. Her neyse, beni hiç sevmiyorlar ki önemli değil. Ah, sorun şu ki...
Ah, başladık.
Dost canlısıyım. Hep bahşiş bırakırım. Yabancılar FaceTime'da bağırıştıkları zaman hiç ses çıkarmam ve genel olarak oldukça iyi bir insanım. Değil mi?
Evet, bazen engelli insanlara pek sabır göstermiyorsun ama evet.
Bakın artık benim seçilme vaktim geldi gibi geliyor.
Belki bu senin haftandır.
Öyle mi düşünüyorsun?
Bilmiyorum. Söylenecek en doğru şey buymuş gibi geldi söyledim. Dürtüsel şeyler yaparım. Rod Stewart saçımı da böyle yaptırmıştım. Günaydın aşkım. Vajinana şarkı söyleyebilir miyim?
Dikkatinizi buraya verir misiniz lütfen? Bu hafta seçilen haftanın müşterisini açıklamak istiyoruz.
Aa, canlı duyururlarken görmemiştim. <laughs> Burası görmek de böyle bir şey olsa gerek.
Bu hafta haftanın müşterisi olan müşterimiz Lester.
Hey Bon, Bilge Çarşamba geri döndü.
İyi mi?
Hayır, harika.